Arkadaşlar herkese yeniden merhaba, ben Meltem. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün birlikte bir markete geldik. Ve bazı günlerde böyle beş dolara bilmediğin bir kutu alıyorsun. İçinden ne çıkacağı belli değil. Böyle bir şey varmış. Onu almaya geldik.
Bokta çıkabilir.
<laughs>
Ama sıraya oradan giriliyor. Buradan çıkıyor.
Hıyar da çıkabilir. <laughs>
Aynen.
Yalnız cidden ben burayı çok beğendim.
Arada geliriz arkadaşlar.
Evet, orada gelelim.
Kutum var ya. Çanta.
Christmas şeyler indirime girmiş. Kaç dolar bu?
Semi, Semi Hoca gibi değil mi? Seneye diye.
Seneye. <laughs> Unutmuştum ben onu.
İzle, izliyorsa like atsın Semi Hoca'nın.
Biyoloji öğretmenimiz liseden. beş dolar. yüzde yetmiş beş indirimi var. Bunlar çok pahalı.
O yok bedava.
<laughs> Ben bunu Türkiye'de e, topluyordum.
bir yirmi beş.
<laughs>
Hadi ya gidelim şu kadın sırasına mı?
Abi bir şey diyeceğim. Nail art mı o? Nail art.
Ha?
Ne, vallahi nail art.
Nail art ne ya? Ha, tırnak.
Nail art ne ya? <laughs> Cahildim Burak. Aa, güzelmiş bunlar da. Kaç dolarmış? Yok, yazmıyor. Evet, kutuları seçmeye gidiyoruz. Kimin şansı? İlkay sen de alacak mısın?
Bilmiyorum ya.
Hadi alın.
Bok da çıkabilir kısmındayım.
Hanginizin?
<laughs>
<laughs>
Ulan bok çıkarsa beş dolara bok almış olacağım yani öyle bir.
Tamam hemen beş dolar boka.
Evet, şu an seçmeye başladık. Çok heyecanlı. Ya çok heyecanlı.
Ağır değil mi?
En ağırı seç. <laughs> Aa, gözüküyor oradan. Bak bak bak, gözüküyor buradan. üç dolarlık bir şey var.
Kanka bu boş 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 kutular var sanki ama.
Ben hafiflerden iki tane alasım var.
Alsana.
Ha burada ahşap bir şeyler var.
Oğlum ağızlarını kapatmışlar içi gözükmesin diye boş
Kanka
Tam kenardan görüyorum
boş.
iyi kenardan gözüküyor.
ya. Burada ahşap bir şeyler var. beş dolardan fazla eder.
<laughs> Seç bakayım, bunu alıyorsun. Hadi bakalım. Ay çok heyecanlı.
İki tane mi alacağım?
İki tane alacağım.
Ben de alma iki tane be.
Alacağım iki tane.
Alacağım ya.
<laughs> Nasılsa beş dolar.
Bir de şu en üsttekini alacağım.
Bakayım kanka ona, içinde neler bir şeyler var onun.
Kanka bence alttan seçin.
Ha güzel şeyler var gibi bunda.
Bir de bunu alacağım. Yok bunu alacağım. Bunda peluş oyuncak var.
O da güzel.
Miloş'a.
Biliyorsun.
Tamam. O ikisini alıyorum. İlkay sen?
Kanka bilmiyorum, alasın yok benim ya.
Kanka beraber alalım mı? İki buçuk, iki buçuk.
Çok makine çünkü. Bu neymiş? Kitap gibi.
<laughs> Seç bir tane. Ortadan mı ortadan?
Sen seç ya, sen alıyorsun ya.
Şunu seçtim.
Bu mu? Bu mu?
Evet, en zoru.
Şunu seçtim.
Çıkarması.
<laughs> Şimdi bok çıkacak. <laughs>
Parkta açarız.
Ay adam da adam da geldi başıma.
Bir poşet alalım. Gelir.
Baby yazıyor bak.
Ben sizinkinin içine bakacağım, ona göre seçeceğim.
Bunun kenarında ne var? Ne yazıyor? Bir şey yazıyor mu benimkinin kenarında?
Nerede baby yazıyor?
Bir şey yazmıyor. Hadi bakalım açalım.
Ben de aldım beş dolar.
beş dolar mı?
beş dolar.
Evet tamam.
Okay, so there are um...
Çok varmış. Ben akşamüstü bir daha gelirim. Güzel bir şey çıkar.
Ya bence hemen açalım. İlkay'la bize göre.
Nerede açtı?
Heyecanla bekliyoruz. Bir şey soracağım. Burada parti yazıyor. Kesin partilik bir şey var bunda.
Olabilir.
Burada da burada ne yazıyor? V yazıyor. Bilmiyorum.
Ne yazıyor?
V. V. Biz. Biz demek.
Niye olmasın?
W gibi görüyorum ben onu.
Adam çok sinirli.
Biraz daha durursam adam beni dövecek.
Hadi gidelim.
Nerede açacağız?
Şurada.
Hemen sokakta açalım.
Sen hani şurada açalım be.
Ama açacaksın da nereye koyacaksın sonra onları?
E yine kutuya geri koyacağım.
Yine kutuyu böyle yapacağız.
E ona göre fazla mı alacaksın?
Evet. Açmaya başlıyoruz. Heyecanla bekliyorum şu anda. O benim kutum değil mi?
Ha, tabak mabak var benim bir tanesinde. Parti tabağı.
Ben sana dedim partiyle alakalı o diye.
Ben abi benim şu an açasım yok ya.
Ya açar mısın?
Şu an açasım gitti.
Ben merak ediyorum. Benimkinde bir şey yazmıyor.
Yazıyor bu tarafına ya. Yazıyor. Şöyle yapacağım hatta. Açık olan altta kalsın ki
İnşallah bu harfler tamamlanacak.
Ceyhan'ın C'si.
C vardı, X vardı. Bu neymiş? Aa ne çıktı? Ay iğrenç. Halloween'dan kalanları verdiler bize resmen.
Bunu arada Best Buy'da yapıyoruz. Walmart falan da yapıyoruz.
Bu kırılmış.
Yalnız bu bağımlılık ya. Ben buraya girer girer bir sürü alırım. Şu an sen bağımlı oldun mesela. Evet. İlkay'ı bekliyoruz.
Hocam değil.
Almayacağım diyene bakın ya. İki tane almış.
Bak üç tane daha mı aldın? Ha, o Meltem'in zaten. Ondan sonra
Kids yazıyor.
Hadi gidelim.
Kesin şey.
Şöyle bir şey var.
ben bilerek aldım. Kids Baby yazıyor.
Ee, boncuk takımı var.
E, kesin.
Badeye çık.
Bir aç artık.
Sigara içeyim ya. Açmayacağım ben.
Ya bir tanesini aç.
Ne?
Bak anne.
Çek.
Yalnız şu çok güzel.
İçinden şey çıktı. Ha, içinden şey çıktı. Ee,
Mavi ne? Bu badeye mi?
kuru kafa.
Aa, kuru kafa çıktı. Bak. Burak burada da çıktı.
Boncuk. Ben bunu kuralım evde.
Ha, bir evde buyumuz eksikti.
Ya
Ben de diyordum neyimiz eksikti.
Aha. E çok çirkin ha.
Hep Halloween işleri. Ben Halloween'dan
Aynen.
bir, birinde peluş, diğerinde peluş oyuncak var.
benim tahminim böyle Halloween'da vesairede işte yılbaşı süslerinde arta kalanları biz e, almıyoruz, kalıyor.
Bak Made in Japan.
Onları böyle bir kutuya koyuyorlar. Böyle değerlendiriyorlar.
Şunu top, toparlayayım da diğerinde Made in Japan.
Yine kârdalar bence. Çok mantıklı yani bunu yapmaları. Şimdi diğerine iki tane kutu var açmadığımız. Onları sonra açacaklarmış. Şimdi bunları taşıyıp eve gideceğiz arkadaşlar. Böyle belki diğer iki kutuyu da gösteririm size. Ama bence beş dolara bayağı güzel bir şeyler var.
Aç, açma bence ya.
Özellikle Halloween mesela hocanın dediği gibi Semih Hoca'nın seneye kullanırız.
Yine aç var ya bir tane. Bir tanesini aç vardı da.
Aa, arkadaşlar saatlerimiz saat kaç Burak?
Sadece.
Saatlerimiz yedi. Yani akşam oldu.
Çeyrek geçiyor.
Ama burada bağımlı bir arkadaş var gördüğünüz gibi. Kutuları aşırı beğendi. Bir daha almaya geldik. Şimdi bir tane kutu seçecek. Ve bu sefer hazırlıklıyız çünkü taşıması inanılmaz zordu. Şimdi gideceğiz. Kutuyu alacağız. Dışarı çıkacağız. Açacağız ve ayrıntılı göstereceğim size bunları. Tüm kutudakileri sırt çantama koyacağız. Beğenmediklerimizi de açacağız. Bir de poşet aldım yanıma. Çünkü kutuyla taşımak gerçekten inanılmaz zor. Şimdi geldik Burak'ın seçimine. Kalmamış, az kalmış. Floral yazıyor. Kesin çiçek falan var.
Bunda, bunda sizin şey. Ne oldu?
Şey, karpuz seçer gibi seçtin, yemin ediyorum.
Kutu renkli geldi çünkü.
Böyle el işi tarzı şeyler var bu- burada. Ben beğendim ya. Aslında çok ucuz. Yoksa çok ıvır zıvır. Annemin deyimiyle. Tam ıvır zıvırlık yeri gerçekten. Aa, küpe yapılacak yer varmış. Ne alaka acaba markette böyle şeyler var? Bence daha güzel şeylerin fiyatlarına bakalım nasıl diye. Aa, çok güzel taş boyama. Kaç dolar acaba?
Oo, fotoğraf kutusu. üç dolar. Güzelmiş. yedi sekiz dolara. Evet, bu benim diğer kutumdan çıktı bu arada. Arkadaşlar kutumuzdan şöyle bir şey çıkmıştı. Ne olduğunu anlayamamıştım. Şu anda anladım. Size de göstereceğim. Gerçekten duvar kağıdı ve ya da böyle bu tarz bir şeyler yapabilmek içinmiş. Çok güzel. Ben de suluğuma yapacağım sanırım. Ve bunun tanesi on yedi dolar. Ve bizim beş dolarlık kutumuzdan çıktı. Evet, gidiyoruz. Thank you. Yemin ediyorum Halloween'a hazırız ya. Seneye iple çekiyorum. Şu anda. Bu neymiş? Tavus kuşu yapıyorsun.
Aha, çam ağacı bile çıktı. Bu kutu, bunu kutuyla götüreceğiz herhalde eve. Aha, senin şeyden çıktı bak.
Evet. Bakın normalde on beş dolar.
Allah kahretsin. Neler çıktı neler. O ne?
Tasarım yapıyor herhalde, anlamadım ki.
Ha. Şey.
Normalde yedi dolar.
Aha. Taş bu ama.
Taş boyama. Aa, ben orada gördüm taş boyamayı, biliyor musun? yedi mi sekiz dolar bir şeydi.
Tamam, aldık, onu da aldık.
Al tabii bunu da.
Işıkları alacak mı?
Evet, şu ışıkları alıyoruz. Peluşları zaten alıyoruz. Bir de şunu bir inceleyeceğim içindekileri. Bunları alacağız. Şu ışıkları alacağız sadece.
Şey var oraya.
Arkadaşlar şimdi geri kalanını çöpe atıyoruz. Ama çöpe değil, çöpün yanına bırakacağız, isteyenler alsın diye. Çam ağacını bıraktığımıza bir tık üzüldük ama alırsak daha büyüğünü alırız bence. Hızlı mı geçiyoruz? Geçmiyoruz.
Geç geç. Burada dur.
Durdum. Arkadaşlar bu seferki alışverişimiz böyleydi. Bu tarz videolar çek, çekeceğiz inşallah. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.